Herkese merhaba. Fenomen Bilim Kulübü olarak hazırladığımız bu özel anlatıma hoş geldiniz. Bugün özellikle siz değerli öğrenciler için zamanda geriye doğru müthiş bir yolculuğa çıkıyoruz. Antik Anadolu'nun coğrafyasını adım adım keşfedeceğiz. Sınavlara hazırlanırken bu bilgiler gerçekten çok işinize yarayacak. Hazır mısınız? Başlayalım. Peki, ilk olarak en temel sorudan başlayalım, değil mi? Yani her gün üzerinde yaşadığımız bu topraklara neden Anadolu demişiz? Daha da önemlisi, binlerce yıl önce burada yaşayanlar ne diyordu? Gelin bu ismin kökenine hep birlikte inelim. Biliyor musunuz, her şey aslında küçücük bir yerden başlıyor. İşte bakın, büyük şair Homeros, meşhur İlyada destanında Asya kelimesini bugünkü devasa kıta için değil, sadece küçük Menderes Nehri'nin kenarındaki ufacık, verimli bir çayır için kullanmış. İnanılmaz değil mi? Her şey ne kadar da mütevazı başlamış. İşte bu zaman çizelgesi, o küçük çayırın isminin nasıl büyüdüğünü harika bir şekilde özetliyor. Düşünsenize, M Ö sekizinci yüzyılda sadece bir çayırın adı olan Asya, yüzyıllar geçtikçe genişliyor. Önce Küçük Asya oluyor, sonra Romalılar için Doğu, yani Anatole anlamına geliyor ve en sonunda bütün bir yarımadanın adı, yani bizim Anadolu'muz haline geliyor. Tam bir kelime serüveni. Elbette hikayeler sadece karalara ait değil, denizlerin de var. Mesela Karadeniz. Yunanlar ilk geldiklerinde sert fırtınaları ve kıyılardaki yabancı kabileler yüzünden ona konuk sevmez deniz demişler. Ama ne zamanki kıyılarda limanlar kurup ticaret yapmaya başlamışlar, o korkutucu deniz birdenbire konuksever deniz oluvermiş. Aslında bu coğrafyanın değil, insanın algısının nasıl değiştiğinin müthiş bir kanıtı. Ve geldik mitolojinin coğrafyaya imzasını attığı o anlardan birine. Ege Denizi'nin adı aslında çok dokunaklı bir trajediden geliyor. Hikayeye bir takip edelim. Kahraman Theseus canavarı yeniyor ama zaferin heyecanıyla babasına verdiği sözü unutuyor ve gemisindeki siyah yas yelkenini değiştiremiyor. Kıyıda bekleyen babası Kral Egeus o siyah yelkeni görünce oğlunun öldüğünü sanıyor ve kendini denize atıyor. İşte o günden sonra bu denizin adı onun anısına Aigaion Pelagos, yani Ege Denizi olarak kalıyor. Peki bu kadar geniş topraklar, farklı halklar, bütün bu coğrafya nasıl bir arada duruyordu? Bir imparatorluğu ayakta tutan şey neydi? Cevap aslında çok basit. Yollar. Çünkü unutmayın, antik dünyada toprağa hükmetmek, yollara hükmetmek demekti. Anadolu'daki yol yapımına baktığımızda müthiş bir devamlılık görüyoruz. Hititlerin açtığı patikaları Urartular geliştiriyor, onların üzerine Persler meşhur kral yolunu inşa ediyor ve en sonunda Romalılar gelip hepsini devasa ve dayanıklı bir ağa dönüştürüyor. Her medeniyet bir öncekinin mirasını devralıp bir adım öteye taşıyor. Ve en ilginci ne biliyor musunuz? O yolların bir kısmı bugün hala modern otoyollarımızın altında yaşıyor.
Şimdi gelin coğrafi turumuza başlayalım. İlk durağımız Avrupa ile Asya'nın birleştiği stratejik bir kavşak noktası. Kuzeybatı Anadolu, yani Trakya. Burası savaşçı Trak kabilelerinin yurduydu. Antik yazarlar Traklar hakkında yazarken hep iki kelimeyi kullanmışlar. Özgürlüğüne düşkün ve savaşçı. Bu da bize bölgenin neden sürekli bir mücadele alanı olduğunu, imparatorluklar için neden hem çok istenen hem de kontrol etmesi çok zor, yani biraz başa bela bir yer olduğunu harika bir şekilde açıklıyor. Sınavlar için Trakya'dan aklınızda kalması gereken kilit bilgiler işte bu tabloda. Sadece şarabı ve atlarıyla değil, zengin maden yatakları ve en önemlisi bugünkü İstanbul'un atası olan Bizantiyon gibi stratejik şehirleriyle tam bir güç merkeziydi. Bu kaynaklar bölgenin kaderini yüzyıllar boyunca belirlemişti. Şimdi de antik dünyanın en ilginç coğrafi lakaplarından birine geldik. Bitinya bölgesindeki Halkedon şehri, yani bugünkü Kadıköy. Tarihçi Herodot'a göre tam karşılarında bugünkü tarihi yarımada gibi eşsiz bir yer dururken gitmişler Kadıköy'e yerleşmişler. İşte bu yüzden onlara alaycı bir şekilde Körler Ülkesi denmiş. Bu, coğrafi bir fırsatın nasıl kaçırdığınızın tarihe geçmesinin en güzel örneği. Rotamızı şimdi medeniyetin doğduğu, felsefenin ve bilimin filizlendiği o bereketli topraklara, Ege kıyılarına çeviriyoruz. Burası sadece zenginliğiyle değil, dünyayı değiştiren fikirleriyle de tarihe damgasını vurmuş bir bölge. Peki İonya'yı bu kadar özel yapan neydi? Aslında bunun sihirli bir formülü var. Limanlardan akan zenginlik, farklı kültürlerle sürekli etkileşimini sağlayan ticaret ve hepsinden önemlisi özgür düşünce ortamı. İşte bu üçü bir araya gelince tarihin ilk filozofları ve bilim insanları burada ortaya çıktı. İonya'nın ekonomik gücünün sırrı da bu tabloda. Düşünün, Miletos'un yünlü kumaşları o kadar ünlüydü ki bütün Akdeniz'de aranan bir markaydı. Efes'te üretilen deri ayakkabılar ve parfümler birer lüks simgesiydi. Bu şehirler, nehirlerin getirdiği bereketi alıp limanları aracılığıyla bütün dünyaya satarak inanılmaz bir refaha ulaştılar. İonya'nın hemen komşusu olan Lidya'da ise kelimenin tam anlamıyla tarihin akışını değiştiren bir şey yaşandı. Paktolos nehrinin getirdiği altın ve gümüş karışımı elektron madenini alıp, üzerlerine standart bir mühür basarak parayı yani sikkeyi icat ettiler. Bu basit ama dahiyane fikir ticareti ve ekonomiyi sonsuza dek değiştirdi. Günümüzde bile kullandığımız Karun kadar zengin deyimi var ya, işte o deyimin kökeni tam da burası, Lidya toprakları. Kral Kroisos, yani bizim bildiğimiz adıyla Karun, bu yeni icatları olan sikke sayesinde o kadar dillere destan bir servete kavuştu ki, adı binlerce yıldır zenginliğin sembolü olarak anılıyor. Başkenti Sardes ise antik dünyanın adeta bir finans merkeziydi.
Ege'nin o zengin, rahat ovalarından ayrılıp şimdi güneye, Toros Dağları'nın denize dimdik indiği Sarp Akdeniz kıyılarına doğru iniyoruz. İşte bu zorlu coğrafya, kolay kolay boyun eğmeyen, çok dirençli ve kendine özgü kültürler yaratacaktı. Karşınızda Likya. Burayı sadece o dağlara oyulmuş inanılmaz kaya mezarlarıyla değil, tüm antik dünyadan ayrılan çok ilginç bir özellikleriyle de tanıyoruz. Likya'da soy, babadan değil, anneden devam ederdi. Evet, yanlış duymadınız. Anaerkil bir toplum yapısı vardı. Bu da onların ne kadar eşsiz bir kültüre sahip olduğunun en büyük kanıtı. Kilikya'ya baktığımızda aslında iki farklı dünya görüyoruz. Bir tarafta Tarsus gibi şehirlerin olduğu verimli Çukurova, ticaretin ve tarımın kalbi. Ama diğer tarafta dağlık ve sarp kıyılar var. İşte bu sarp kıyılar o kadar korunaklıydı ki bütün Akdeniz'e korku salan, hatta koca Roma İmparatorluğu'na bile kafa tutan korsanların ana üssü haline gelmişti. Kıyılardaki turumuzu tamamladık, şimdi sıra geldi Anadolu'nun kalbine. Yani Bozkır'ın ortasında yükselen büyük imparatorluklara ev sahipliği yapmış olan geniş ve yüksek platolara. Frigya'nın başkenti Gordion'da bizi meşhur bir efsane karşılıyor. Gordion düğümü. Efsaneye göre bu karmaşık düğümü kim çözebilirse tüm Asya'nın hakimi o olacaktı. Yıllarca kimse çözemedi. Sonra bir gün genç komutan Büyük İskender geldi, düğümle uğraşmak yerine kılıcını çekti ve tek bir darbeyle düğümü kesti. Bu tarihteki en ünlü farklı çözüm yolu bulma hikayesidir belki de. Ve son durağımız Kapadokya. Antik dünyada Kapadokya denince akla üç şey gelirdi. Birincisi, Pers ordusuna bile gönderilen o muhteşem atları. İkincisi, Erciyes Dağı'nın lavlarıyla oluşmuş bu eşsiz coğrafyası ve değerli taşları. Ve üçüncüsü de Roma İmparatorluğu'nun baskısından kaçan ilk Hristiyanlar için bir sığınak olan yeraltı şehirleri. Burası hem doğanın hem de inancın şekillendirdiği büyülü bir yerdi. Evet, bu harika yolculuğun sonunda aklımızda kalması gerekenleri şöyle bir özetleyelim. Gördük ki isimler sadece birer kelime değil, arkalarında kocaman bir tarih, mitoloji ve anlam barındırıyorlar. Coğrafyanın gerçekten de kader olduğunu, dağların, nehirlerin ve kıyıların o topraklarda yaşayan insanların kültürünü ve ekonomisini nasıl şekillendirdiğini anladık. Ve en önemlisi, Anadolu'nun tek bir renkten değil, onlarca farklı halkın oluşturduğu rengarenk bir mozaik olduğunu gördük. Ve bu son soruyla bitirelim. Binlerce yıl önce var olan bu krallıkların, bu ticaret yollarının, bu kültürlerin mirası bugün yaşadığımız Türkiye'yi sizce nasıl şekillendirdi? Belki de farkında bile olmadan attığımız her adımda hala onların izlerini takip ediyoruzdur. Yüzeyin altında keşfedilmeyi bekleyen daha ne kadar çok hikaye vardır. Ne dersiniz?